seventy-one. Dismiss. He has been dismissed from his job, which made him angry.
Çevirisi, işten kovuldu ve bu da onu çok kızdırdı.
Dismiss.
Kovmak, işten çıkarmak.
seventy-two. Custody. The mother got, received the custody of the child.
Çevirisi, çocuğun velayetini anne aldı.
Custody.
Velayet, gözaltı.
seventy-three. Common. English has some features common to many languages.
Çevirisi, İngilizcenin birçok dille ortak olan özellikleri vardır.
Common.
Ortak, yaygın.
seventy-four. Commerce. The world of commerce and industry is improving day by day.
Çevirisi, ticaret ve sanayi dünyası günden güne gelişiyor.
Commerce.
Ticaret.
seventy-five. Ambition. He has already achieved his main ambition in life.
Çevirisi, hayattaki asıl hedefine çoktan ulaştı.
Ambition.
Hırs, amaç.
seventy-six. Absurd. The belief that the earth is flat is absurd.
Çevirisi, dünyanın düz olduğu inancı saçmadır.
Absurd.
Saçma.
seventy-seven. Absorb. Plants absorb carbon dioxide.
Çevirisi, bitkiler karbondioksidi emer.
Absorb.
Emmek, içine çekmek.
seventy-eight. Apprehension. It's normal to feel a little apprehension before starting a new job.
Çevirisi, yeni bir işe başlamadan önce biraz endişe duymak normaldir.
Apprehension.
Endişe, korku.
seventy-nine. Assure. The mechanic assured him that the car would be ready the next day.
Çevirisi, tamirci, arabasının ertesi gün hazır olacağına dair ona garanti verdi.
Assure.
Garanti vermek, temin etmek.
eighty. Shortage. There's a shortage of food and shelter in the refugee camps.
Çevirisi, mülteci kamplarında yiyecek ve barınak eksikliği var.
Shortage.
Kıtlık, eksiklik.